Başladığımda şey ne?
Ne alacağız lan burada?
Böyle Jeep.
Ne aldın sen?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Jeep aldım.
Hangi jipi aldın ama adı ne?
Bir G T A beş videosuyla daha karşınızdayız.
Adı ne?
Insurgent. Kendi Jeep'imi aldım.
Abi. Abi çevir. Çevir abi, A T V geldi bana, çevir. Çık.
Tamam, bir daha baştan açalım.
E de bir oyna bakalım. Ne olacak?
Ha, belki geçeceksin ya.
Oha lan oha. Nah geçerim ben seni be, saçmalama.
O havadan düşenler ne ya?
Bilmiyorum da.
Ya hani kimseye şey yapmak istemiyorum ama Berna bu adadan gitse bizim kafamız daha rahat olur ve belki de daha rahat sayı alırız abi. Ben ondan o kadar eminim yani.
Bravo.
İkimiz de kaçırdık.
Çünkü ben her her oyuna gideceğimiz zaman
Nere lan? Allah belanı vermesin.
gelip saçma sapan şekilde Ogeday'a saldırmasına ya da ne bileyim işte
Yavaş yavaş.
Ya oho.
Düzelttim seni.
saçma sapan muhabbetlerde ben işteyken sayı alamayınca bana kötü enerji gönderiyor.
Seni düzelt. Oha. Yok abi, imkanı yok.
Ya ben bunlardan çok sıkıldım.
Neyse.
<clears throat>
Bazen belki evet gergin de davranabiliyorum ama hepimiz o durumdayız. Ama beni hiçbir şekilde kimse alttan almıyor. Tam tersi beni sinir edip benimle kavga edip sen kavgacısın, sen kötüsün, sen bu durumu yarattın, senin yüzünden bu oldu gibi bir algılama yaratılıyor. Sanırım bazı insanların e, bu adada ciddi anlamda göze batıyoruz.
Atıl ben gidemiyorum lan.
Nasıl gidiyorsun lan?
Çakılıyorum.
Aa. Allah belacını vermeye ya.
Küt diye çakılıveriyorum valla.
Nereye gideceğiz buradan ya?
Ha, A T V ile geçtim lan.
<laughs>
Şu manada mı yazılır?
Vallahi geçtik acı.
Seviyorum, bence sen geri
Ben
Doğru diyorsun.
dönmelisin.
zırhlıyı aldım.
Tamamıyla stratejik de diyebilir, ismini yazabilir.
Gidemiyorum.
Ama bu ne demek biliyor musunuz?
Amına koyayım ya.
Seni seviyorum aslında ama burada sevmiyorum çünkü sen benim
Oo, iyi geçti.
Ne yaptın sen?
potansiyel rakibimsin. Hadi bir deneyeyim, belki gidersin.
Geçtim kanki. Aa, yukarıya gidecekmişiz. Nasıl gideceğiz? Aa, ben buradan gidemem.
Allah belanı versin ya. Allah belanı versin ya.
Ben, ben bu jiple buradan gidemem abi.
Haydi iyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sinir oldum.
Ha, ben de sinir oldum ama yapacak bir şey yok yani. Bu jiple buradan gelmek var mı?
Oha gittiğim yere bak. <laughs> Hacı görmen lazım ya. <laughs>
Geçti mi?
Bu videoyu seyret, tamam mı?
Tamam.
Gökhan'ı tebrik ediyoruz.
Ha ben de geçtim kankicim.
Kişisel dokunulmazlığı kazandı. Önce oylamadan bir aday çıkacak. Sonra Gökhan ikinci adayı söyleyecek. Daha önce iki adayımız vardı biliyorsunuz. Ee, Sabriye,
Amına koyayım.
Fatih
Allah belanı vermesin.
ve şimdi üçüncü ve dördüncü aday da gönüllerden çıkacak. Bu dört adaydan biri de Survivor'a veda edecek. Çok e, tabii ki merak ettiğimiz bir soru var şu anda.
Ya ben Insurgent almakla kötü yapmışım galiba.
O da şu.
Bu bayağı ağır burada.
Kimler aday çıkacak? Evet.
Ne düştü ya? Bir şey düşüyor birader yukarıdan.
Açıkçası oylama öncesinde çok sohbet etmek istemiyorum.
Aa.
Çünkü
<laughs>
Vay şerefsiz.
adayları görmek istiyorum. Onlara da biraz daha konuşma fırsatı vermek istiyorum.
Abi zırhlı. Kusura bakma da.
O yüzden müsaadenizle oylamaya gideceğim.
Ben sana haksızlık olmasın diye ateş etmedim.
Daha sonra da adaylar belli olduğu zaman yine konuşacağız. Ee, Anıl, senle başlayalım. Oyunu kullanabilirsin.
Aa bu ne ya? Aa o siktir abi, burası motorluk yermiş. Ben buradan nasıl geçeceğim?
Allahu Ekber.
Ee, unutmadığım birkaç kişi daha var. Fakat e, hayatımda gördüğüm en tuhaf, e, en tehlikeli insanlardan birisin. Yalan söylüyorsun, iftira atıyorsun ve akıl oyunları yapıyorsun.
Lan piç. Rahat bırak.
Biz sana iyilikle davranıyoruz.
<laughs>
Sen
Ara verdi düştü. <laughs>
biz seni aramıza almak için her şeyi yapıyoruz. Ama sen beni dışlıyorsun diyor. Sen biz, beni istemiyorlar diyorsun. Bu sadece sana kendine dikkat etmen için bir uyarı.
Ah siktir, bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Oraya, oraya kesinlikle arabayla geçmek lazım. Yoksa
Nasıl geçeceğiz oğlum?
oradan yukarıya çıkamam.
Arabalarını çeksene oğlum buradan.
Oyunu
Çek şunu arabalarını çek. Çek.
çekemem.
Öbürünü aşağı ittir. Sağ. İyi de ikimiz de geçemeyiz ki o zaman.
Aynen.
Hı.
Yola beraber çıktık seninle, yarı yolda bırakmamalı.
Ya ağzına sıçayım senin ben, tamam mı?
Diyorsun, sürekli tartışıyorsun. Bu yüzden sinirleniyorum.
E sen az önce beni öldürürken iyiydi.
Bunu bir uyarı olarak incele ve tekrar grubuna geri dön.
Oha!
İşte böyle geçeceğiz ama geçemedim. Nasıl gideceğiz ya buraya? Geçtin mi?
Tabii ikisi.
Motorla mı geçtin?
Evet. A T V ile işte.
Ben oradan hayatta geçemem.
Neredesin sen?
Sen bence buradan yayan, yayan geçmişsin sen bence oradan.
Hayır. Neredesin sen şu anda?
Ben daha hala o şeyin gerisindeyim.
Avans olarak düşük gördüğüm iki isim var. Birinin ismi potaya konacağı için dokunmam.
Sana bir iyilik yapayım mı?
Yap.
Aa. Motor gitti lan.
Yapamadım. Geçtim.
Geçtin mi?
Aynen. Aldım checkpoint'i. Neredesin?
Hı. Nah amına koyayım.
Hmm. Bekle dur. Bir saatte bunu oynarız.
Bugün oyundan sonra Best of'un beş sıfır kaybedilmesinden sonra bu ligde ki beni
Ben geçtim.
Ben geçemedim.
yazın, karnınız kaynamadıysa beni yazın.
Küçük mü o?
İsterseniz beni.
Ha?
Tamam kardeş, sıkıntı yok.
Küçük bir spiral mi?
Hadi bu tamam sen böyle sıkıntı yok.
Yo. Ha şey evet evet. Az yani hemen bitiyor.
Geçeceksin herhalde.
Burada
Hemen bitiyor.
Bir engel yoksa geç.
kendi ağzımızdan bir söz çıktı.
Aynen geçtim şu anda.
Berna o zamanında yazdım.
Geçtim de şeyi buluyorum. Arıyorum ben.
Söyledim.
Nerede diye.
O zaman geliyor.
Gideceğin yolu mu? Burası galiba. Şu sarı yer mi?
Gel gel buradan gel gel.
Geliyor.
Anılar, anılar, şimdi gözümde canlandılar.
Ha tamam.
Bayağı uzun zaman olmuştu.
Yani A T V iyi gidiyormuş bak.
Eskiye dair anılarımızı unutmasın, anlatmasın.
Nasıl geçtin sen az önceki yeri?
Kim götüme ama yapına
Biliyorsun ki motor deyince.
Akla Atıl geliyor çünkü o bir motorcu.
Gelme.
Bak kanki böyle yapacaksın.
Ne oldu lan?
Geri aynı yola düştün. Ben de geri düştüm.
Vay amına koyayım.
Sensin ama bir şey kaçırmayacak birileri varsa
Niye öyle oraya düşüyorum ben ya?
Kanki beni gördün mü nasıl düştüğümü?
ve her
Oha ne oluyor lan? Ben niye öyle düştüm?
Aa sen gelmişsin. Nasıl geldin oraya?
Bilmiyorum.
Geçtim galiba bu sefer. İyi gidiyorum. Ha, İnşallah uçmam arkadan bir yere. Checkpoint nerede ya?
Gel gel atlayacağız buradan.
Ben checkpoint mi kaçırdım acaba?
Ha?
Checkpoint nerede? Ah siktir, ben checkpoint kaçırmışım.
Çok fazla yanlışlar ve hatalarım oldu bana karşı. Takımıma karşı beni kötüledim. Beni kötü konumlara koymaya çalıştım.
Neyse tamam. Gelirim herhalde ya. Kolay gelmiştim ya.
Allah. Abi vallahi billahi şey durmadı ya. A T V.
Sürekli küçük hesapların peşindesin. Bundan bana rahatsız ediyor.
Oha, checkpoint yukarıdaymış ya. Ben onu hiç hesaplamadım.
Sorunlarından dolayı sıkıntı yaşadım.
Neyse D N F olduk.
Senin açığını net bir şekilde takımdan düşündüğüm için
Orada atlayınca acı direkt onun yanına şey yapıyorsun. Düşüyorsun. Orada da durma şeyim olmadı ya, şansım olmadı.
Anlatma bana, masal anlatma.
Ya izlersin görürsün lan.
Anlat anlat. Lan. Arkadaşlar lütfen videoları beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.
Aynen arkadaşlar, hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.